Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Run Range 3D oyununu 3. bölümünü oynayacağız. Galiba 3. bölüm. Bonus bölümden başladım ben bu sefer yine. Hadi bakalım. Alttan mı gideyim üstten mi? Üstten gideceğim. Çok para kazandım. Ama bu parkur kısa olduğu için... Evet onları da al. Parkur kısa olduğu için 208 lira çokayım. Çok para kazanamam diyecektim de bayağı almışım. Evet, devam edelim. Bu arada ben oyuncumu da değiştirdim. İnşallah düşündüğüm şey olmaz. Ah, bu alıştırmaydı arkadaşlar. Yenileceğim ama olsun. Bu bir alıştırmaydı bir kere. Neden böyle kötü oynuyorum? Hamza ve Ali daha yanında yok. Ali de aşağıda. Ama yanıma gelmek istemedi. Hamza da evde. Kendi evinde. Bugün konuklarımla yapmadım. Bu arada Run Range oynayan kişiler varsa tavsiye ediyorum. Güzel bir oyun. Ve ben neden böyle yapıyorum? Allah'ın hakkı üçtür arkadaşlar. Üçüncü de kesinlikle yapacağım. Çok fazla fark yoktur diye. Neden bu kadar çok havuz koymuşlar ki? Tamam, şimdi yapacağım. Allah'ın hakkı üçtür arkadaşlar. Lütfen. Çünkü neden bu kadar yavaş girdim acaba? Hah, oh. Evet, öndeyim. Allah'ın hakkı üçtür demiştim. Ama beni orada neden takıltıyor? Takıltıyor.
Arkadaşlar bugün uğursuz günüm. Gerçekten bugün uğursuz günüm yani. Bugün inadına video çekiyorum diye kaybediyorum gerçekten. Allah'ım delireceğim. Ve reklamlar bitti. Devam ediyoruz. Konuşamadım. Arkadaşlar ben videonun girişine de başlayamıyorum. Bende bir kıtlık var. Çünkü videonun ne zaman başladığını tespit bile edemiyorum. Evet. Oh tamam. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Sakin. Evet bak burada kaymada çok sorun. Run sorunu var. Run Range 3D oynayan arkadaşlarımıza da buradan taktik veriyorum. Arkadaşlar ilk hep üstten gitmeyi deneyin. Hep ilk önce üstten gidin. Çünkü diğer yarışmacılar da öyle yapıyor biliyorum. Hep üstten gidin. Böyle altı inmeler varsa direkt atlayın. Reklamlar. Devam ediyoruz. Yine aynı yer. Evet öndeyim bakın. Nazar değiyor ya. Öndeyim Allah'tan. Kazanan eğlenecek diyor. Bakın böyle benim yaptığım gibi oradayken hemen atlayın, göstereceğim şimdi, görmemiş olan arkadaşlarımız olabilir. Şu an hayır. Sakin ol Serra. Sakin ol. Bakın böyleyken hemen böyle atlayabilirsiniz siz de. Ve eğlendim maalesef. Özür dilerim. Sakin ol Serra. Sakin ol. Neden ben geçemedim? Ay, reklamlar diyecektim de şuradan hemen çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Reklamlar. Ve reklamlardan sonra devam ediyoruz. Kısa bir reklam arası verdik. Çok sinirlerimi bozuyor bu oyun. Bu parkur benim sinirlerimi bozuyor. Anneyim Allah'tan.
Hop. Benim yaptığım daha demin zıplamaya geçmeden önce şeyi de kullanabilirsiniz. Onu da gösteririm. <sighs> Sakin ol Serra. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol Serra. Sinirlerine hakim. Şu parkuru bitireyim. Videoyu da bitireceğim. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Yapamazsam 10 dakikayı geçerse ben bunu yapıp bir tane daha video çekeceğim. Evet, öyle yapacağım. Çünkü sinirlerim hopladı. Neden ya? Neden peki? Neden? Bak burada da benim sinirlerim bozuluyor. Şöyle yine hop zıpla. Buradan öne geçiyorum işte. Hep birinci turda böyle oluyor ama ikinci turda batırıyorum. Kenarlara onu takılmasa zaten. Ben birinciydim şu an. 10. Ay senin var ya. Ne yapacaksın ya? Beni kaybettirip. Arkadaşlar ben bu bölümü geçeceğim dondurup size. Öyle geleceğim. Hep videodayken daha stresli oluyorum. Arkadaşlar ben bu bölümü geçip geliyorum. Bay bay. Çok mutluyum. Bitti arkadaşlar. Yarım saat oynadım. Çok sinirlendim gerçekten. Reklamlar. Evet, reklamlardan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Reklamları geçiyorum çünkü yani reklam olmasın diye videoda. What? Ama neden? Bu arada bunu da kaybedersem bırakacağım. Bunda ben çok şanssız. Çok şanslı bir insanım. Ali geldi. Ali arkadaşlara poz ver. Yani bir şeyler söyle. Demek ister misin?
Yok.
Ama dedim bile.
Ne?
Dedim bile. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar. Yine bir kaybetmenin sonucuyla görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi